Traktörmetre programında lansmanlara doymuyoruz efendim. Sizin de lansmanlardan alıştığınız Anka Traktör'deyiz. İşte karşınızda tüm özellikleriyle Case I H J X seksen C.
Önceliğimiz para kazanmaktan ziyade müşteri memnuniyeti.
Common Rail dizel bir motora sahip olması en önemlisi. Ankara Gölbaşı'na bağlı Bağiçi Mahallesi'nden Yakup Şahin'e hayırlı olsun efendim. Traktörmetre programında lansmanlara doymuyoruz efendim. Çünkü traktör sektöründe o kadar çok şey değişiyor ki tüm modeller hemen hemen yenileniyor. İşte karşımızda J X seksen C. Serinin en üst beygir güçlü olanını, en dolu modelini sizler için inceleyeceğiz. Modelin de adları ve bazı özellikleri değişmeye başladı. İşte karşınızda tüm bu değişimleri anlatacağımız yeni bir traktör modeli. Bulunduğumuz ortam sizin de lansmanlardan alıştığınız Anka Traktör'deyiz. Ankara'da Gölbaşı'ndayız. Öncelikle traktörün genel özelliklerini J X C kullanıcıları biraz hakim fakat hiç bilmeyenler için de baştan sona tümünü anlatacağız. İç özelliklerini de anlatacağız. Tarlada deneme şansı da bulacağız. İşte karşınızda tüm özellikleriyle Case I H J X seksen C. Case I H J X seksen C yetmiş beş beygir güç üretebiliyor. Bunun müşterisi çok. Bu traktörü alan diğer modellere göre, Case'in diğer modellerine göre de çok çiftçi var. Dolayısıyla popüler bir modelden bahsediyoruz. Daha önce bildiğiniz J X yetmiş beş C beygir gücüyle aynı ismi taşıyordu. Şu anda bu modelin yenilendiği için, eskisiyle karışmaması için diyelim J X seksen C dendi. Ancak yetmiş beş beygir güç üretebiliyor. Şu anda piyasada bulunan bir alt versiyonu, yani J X yetmiş C de var. Bu da altmış beş beygir güç üretebiliyor. Yani önceki serileri söylediğimizde J X elli beş C vardı, altmış beş C vardı, yetmiş beş C vardı. Şu anda yetmiş ve seksen C olarak karşımıza iki yeni model çıkıyor.
Eski serilerle aradaki temel değişimlerin en barizi Common Rail dizel bir motora sahip olması en önemlisi. Tier dört A yani Faz üç B diye de nitelendirilen bir motor var. Önceki Euro üçtü, bu onun bir üst seviyesi. Dolayısıyla bir motor farklılığı temel olarak karşımıza çıkıyor ve Common Rail olması da tabii ki siz kullanıcılar daha iyi biliyorsunuz, bir yakıt ekonomisi anlamına geliyor, güç artışı anlamına geliyor. Çünkü yüksek basınçlı bir püskürtme, yakıt püskürtme sistemi var. Bunun faydalarını elbette görebileceksiniz tüketim ve güç açısından. Yine bunun üzerinde temel farklılıklar işte akü şalterinin gelmesi, e, ilerleme hızımızın dijital olarak gözükmesi veya işte hemen tepemde de görebilirsiniz geniş açılı bir aynanın güvenlik sebebiyle eklenmesi, T M R denilen mother regülasyon yani ana yönetmeliklerin değişimi çerçevesindeki özellikler de bu traktörlerde var. Yine temel değişikliklerden biri de L O M diye kısaltılan Liftomatiğe bir de Plus özelliği eklenmiş. Onu sahada tecrübe edeceğiz, sizlere daha detaylı anlatacağız. Temel olarak karşımıza bunlar çıkıyor. Üzerinde dört silindirli bir motor var. Ve yetmiş beş beygir gücünün yanı sıra bin beş yüz motor devrinde tam üç yüz dokuz Newton metre maksimum torkunu elde edebiliyor. Serinin en güçlüsü. Bir alt versiyonu J X yetmiş C ise altmış beş beygir maksimum güç üretebiliyor. Yine maksimum torkunu bin beş yüz devirde yakalıyor. O da iki yüz yetmiş beş Newton metre. Şanzıman olarak bu traktörde eski J X C'nin aynısı on iki artı on iki şanzıman sunuluyor. Ancak bir opsiyonu var. Sürüngen vites ekleyebiliyorsunuz. Şimdi eski versiyonlarla da biraz karşılaştırma yaparsak tabii ki Common Rail dizel bir motor olması sebebiyle torku bir miktar yükselmiş. Bir önceki de yaklaşık üç yüz Newton metrelerdeydi. Bu, e, altı yedi Newton metre kadar torku yükselmiş. Hadi biraz modelin detaylarına inelim. Tasarımından tüm teknik özelliklerine kadar. Ön taraftan başlayalım sizler için. kırk kilogramdan altı tane ön ağırlığı, tabii bir de mesnetin ağırlığı var. Arka tarafa da, arka tekerlere de kırk beş kilogramdan iki sağa iki sola, toplamda yüz seksen arkaya, burada da iki yüz kırk kilogram öne ağırlık ekleyebiliyorsunuz. Traktörün boş ağırlığı eskisine göre biraz daha arttı. Tabii bu motorun da değişimiyle beraber üç bin yüz kilogramlık boş ağırlığı var. Ek ağırlıklar olmadan bunu ekleyelim. seksen beş litrelik bir yakıt deposu var bunun üzerinde. Yine bu sınıftaki muadillerine göre biraz daha yukarıda olduğunu söylemem lazım. Dingiller arası mesafeyi bu noktadan biraz daha iyi görebiliriz. iki bin yüz otuz iki milimetrelik dingiller arası mesafemiz var. Bir önceki versiyona göre yaklaşık üç santim uzamış. Yani çok büyük bir değişiklik yok. Ama yine sınıfı içerisinde başka markalara göre, muadillerine göre değerlendirirsek dingiller arası mesafesi daha iyi ve ağırlığı da daha yüksek olduğu için tarlaya daha iyi basacağını, daha iyi oturacağını ve daha iyi çekebileceğini öngörebiliriz şimdiden. Traktörün arka bölümünü de şöyle hızlıca göz atalım. Genel hatlarıyla baktığımızda iki adet çalışma lambası, arka silecek, severiz sileceği efendim olması lazım. dört tane spool valve'i burada görebiliyoruz.
Arka bağlantıları şurada dana gözü dedikleri bağlantı tipinden alt çekimizi görebiliyoruz. beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomi olarak iki tane kuyruk mili seçeneğini bizlere sunuyorlar. Hidrolik kaldırma kapasitesi ise iki bin yedi yüz kilogram. Yine eski J X C serileriyle aynı hidrolik kaldırma kapasitesini bu traktörde de sunuyorlar. Arka hidrolik kolların ayarını da e, bir hidrolik yok. Buradan mekanik olarak indirip şöyle küçük küçük döndürerek yapıyorsunuz. Ufak bir dişli vasıtasıyla arka kolları traktörü çalıştırmadan, yani içine binmeden de ayarını yapabiliyorsunuz. Tasarım özelliklerine baktığımızda bu kompakt bir traktör. Gerek kabin yapısı gerek kaput yapısı, yani e, küçük ama güçlü bir traktör. Şöyle kabinine baktığımda tavanının ince olduğunu görüyorum. Bir önceki nesille aslında aynı kabin. Ee, çok bir değişiklik yok. Fakat ben J X C serisini belki bir altı yıl, belki bir yedi yıl olmuştur inceleyeli. İnanın ben de unuttum. Ve bazı değişiklikler de var elbette. Dolayısıyla benim için de sıfırdan bir traktör tanıtımı diyebiliriz. Egzoz çıkışının kabin direğinin hemen arkasına geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla görüş hakimiyetini engellemiyor. İç tarafa tarlaya gittiğimizde biraz daha anlatmaya çalışacağım sizlere. Hatta kullanacağız demiştik. O zaman şu anda buradan ayrılmadan, Anka Traktör'den ayrılmadan Anka Traktör'ün Genel Müdürü Yücel Bey'i huzurlarınıza davet edeyim. Biraz da onları tanıyalım. Bakalım ne gibi hizmetleri nasıl sağlıyorlar. Hepiniz benden çok daha iyi biliyorsunuz ki dünyanın en iyi markası bile olsa iyi bir hizmet alamazsanız o makinenin, o traktörün sizin için hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla biz şimdi traktörü anlatıyoruz ancak bunun bir de hizmet tarafı var. İşte Anka Traktör bizlere bunu sağlıyor. Programın başında da teşekkür etmiştik. Bir kez daha Yücel Bey'in şahsına da burada teşekkür edeceğim ve sorularımı ileteceğim. Yücel Bey, e, bu imkanları bize sağladığınız için teşekkür ediyorum. Ancak Anka Traktör'ü biraz daha tanımak istiyorum. Çiftçinin ihtiyacı olan hizmeti onlara nasıl götürüyorsunuz? Müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz? Bunları merak ediyorum.
Öncelikle e, Anka Grup plazamıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Anka Traktör, Sönmezler Grubun, şirketler grubunun bir parçasıdır. Şirketimiz e, bin dokuz yüz altmış dört yılında Sönmezler Kardeşler A Ş olarak servis, yedek parça ve satış olarak temeli atıldı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Bedford servislik, satış ve yedek parça olarak faaliyetlerine başladılar. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Isuzu marka Doğu Anadolu bölge bayiliğini alaraktan yedek parça, servis ve satış hizmetinde bulunmuşlardır. Bunun yanı sıra iki binli yıllara geçtiğimiz zaman Kia ticari araç ve binek araçların bayiliğini, servis ve yedek parçasını alaraktan bölge halkına hizmet vermiştir. iki binli yıllarda Türk Traktör'e ait olan Case marka traktörlerin bayiliği alınmıştır. Erzurum bölgesi, Samsun bölgesi ve Ankara bölgesi olarak üç bölgede e, hizmet vermekteyiz. Her bölgede üç S olarak hizmet vermekteyiz. Satış, servis, yedek parça olarak.
üç S hizmeti her marka için ben mutlaka öneririm ve örnek gösteririm. Sizin de böyle bir hizmet vermenizden son derece memnun oldum. Ancak cümlelerinizin e, çıkarımı şu. Otomotiv sektöründe uzun yıllardır var ve hizmet kalitesinin ne demek olduğunu e, bilen köklü bir geçmiş var. Dolayısıyla bugünün de açıklamasını bence gayet buradan anlayabiliyoruz, görebiliyoruz.
Bizim şirketimizin temel anlayışı, önceliğimiz para kazanmaktan ziyade müşteri memnuniyeti. Markamız, Case traktörlerimiz her beygirde hangi müşterimizin hangi beygir gücüne ihtiyacı varsa o beygirde hizmet veriyoruz ve kullanan müşterilerimiz gayet memnun. yedi yirmi dört teknik destek veriyoruz.
Hı hı.
yedi yirmi dört satış desteği verebiliyoruz. Ankara Gölbaşı'nda üç S plazamız mevcuttur.
Hı hı.
Polatlı merkezde e, şubemiz vardır. Polatlı merkezdeki şubemizde e, üç S olmasa bile üç S zihniyetiyle hizmet vermekteyiz. Çevresine ve e, Polatlı merkezine hizmet veriyoruz.
Case'in son aylarda, son yılda çok e, tırmanan bir grafiği var. Yani satış anlamında. E, siz de üç tane bölgede satıştan sorumlu olduğunuza göre bu rakamların elde edilmesinde de payınız büyük. Nasıl bir müşteri kitlesi var Case markasına? Hangi modeller daha çok tercih ediliyor burada?
Bizim e, Anka traktör olarak Ankara bölgesine baktığımız zaman yetmiş beş beygir ve e, üstü tercih ediliyor. En çok tercih edilen bizim bölgemizde yetmiş beş ve yüz on beygirlik. Bunun yanı sıra yüz beygirlik, doksan beygirlik, tabii ki her beygir gücünden şu an traktör satıyoruz.
Hı hı.
Müşterilerimizin memnuniyetinden dolayı biz Case markasını e, üç dört aydır ikinciliğe taşıdık. Case olaraktan Ankara bölgesinde Anka traktörün hedefi satışta pazar payında birinciliktir. Bunu başaracağımıza inanıyoruz. Zaten Erzurum'da birinci markayız.
Çok güzel. Ee, hani bu veriler önemli. Zaten şöyle etrafa da baktığımda ikinci el farklı marka traktörleri de görüyorum. Sıfır teslim edecek ürünleri de görüyorum. Her birinin üstünde adı yazıyor. Ve bu traktörü de biz birazdan müşterisine teslim edeceğiz. Orada da deneyeceğiz, değil mi?
Doğrudur.
Sevgili seyirciler, şimdi biz buradan traktörü yükleyelim. Bu traktörü satın alan çiftçimizin köyüne gidelim. Ona bir teslim edelim, bir hayırlı olsun dileklerimizi iletelim. Sonra da sizler için e, bu sıfır traktörü orada bir pullukla denemeye başlayalım. Sizler de bu performansı kendi gözlerinizle görün ve böylece programı köyde tamamlamış olalım.
Bir traktör satın alma klasiğini yapalım. Ankara Gölbaşı'na bağlı Bağiçi Mahallesi'nden Yakup Şahin'e hayırlı olsun efendim. Bu bir klasik traktör satışlarında gerçekleşiyor ama Yakup abi bu traktörün gerçek sahibi. Köye getirdik, kendisine teslim ettik. Yakup abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun kardeşim, teşekkür ederim. Motorumu getirdiniz. beş yüz altı yüz dönüm yerim var.
Hı hı.
Yıldan yıla üç yüz üç yüz e, kullanıyorum. Hem hayvancılık peşinde e, kullanıyorum, hem çiftçiliğimde kullanıyorum. yirmi yaşında bu yana çiftçilik yapıyorum.
Maşallah.
Eski traktörlerle uğraşıyorduk. iki bin on altıda çift çeker alayım dedim.
Aha.
Gittim, soruşturdum, araştırdım. iki bin on altı model sıfır casa aldım. iki bin yirmi bire kadar kullandım.
J X yetmiş beş C'yi de, emektar traktörünü de arabaya yükledik, araca yükledik.
Aynen onu verdik, arabaya yüklediniz. Ondan memnun olduğumdan bir sefer de Yücel Bey dedi ki iki, e, onun dedi seksenliği çıkıyor dedi. Ben de tamam dedim. Pazarlığımı yaptım. iki bin yirmi birini, seksenliğini, C seksenliğini aldım. Allah Cenab-ı Allah utandırmasın. Çok memnunum, motordan da memnun oldum. Onun için yeniledim.
Bu yeni lansmanı yapılan bir ürün. Size de ilk kez Ankara'da satın almak nasip oldu. E bizim de çekimlerimizi burada yapmak bizlere nasip oldu diyelim.
Yücel Bey, ben de teşekkür ediyorum kardeşim.
Biz de sizin sayenizde çiftçilere bu traktörü anlatmaya devam edelim.
Allah razı olsun.
Şimdi traktöre pulluğumuzu takalım ve tarlaya doğru gidelim. Bakalım hem sıfır traktörü ilk kez tarlada kullanalım hem de performansını kısmen sizlere göstermeye çalışalım. Evet, sürüm yapacağımız tarlaya geldik. Tarlaya vardığımızda traktörün sahibine ve sahibinin oğluna servisimiz de burada teslim ederken bazı anlatımlar yaptılar. E, kontrol edebileceği özellikleri özet bir şekilde anlattılar. Hatta burada bir kez gidip gelip bir çizi açtılar. Biz de birazdan e, pullukla burada sürümü yapacağız. Bir kere kabine oturduğumuzda koltuğumuz rahat, güzel. Şurada iki tane dirsek dayayabildiğimiz yer var. İleri geri ayarı var. Yaslanma yerinin ayarı var. Şöyle biraz daha geri alabilirim. Etrafımı böyle hemen hemen tüm kontroller sarmış vaziyette. İçerideki hissiyatı merak edenler için şöyle diyeyim. Burada hemen hemen otuz santime yakın baş boşluğu var. İleri doğru gittiğimizde de epey boşluk var. Şuradaki hacim bayağı geniş, güzel. Ancak direksiyonun ve buraların böyle biraz yakın oluşu kabin içerisinde hafif bir e, baskı hissettirebiliyor kullanıcıya ama içeride sağlanan toplam hacim bence yeterli. Yan tarafta bir hostes koltuğu var. E, emniyet kemeri de var. Şöyle yaylı bir şekilde açılıp kapanıyor. Bir yanınıza oturduğunda da e, onun içinde, sizin içinde geniş bir diz mesafesini bulabiliyorsunuz. Direksiyonun ayarı şöyle bir pedal vasıtasıyla aşağı yukarı epey bir geniş açıda ayarlanabiliyor. Bunu kendinize göre ayarladınız. İleri geri bir ayarı söz konusu değil. Koltuğu çekerek biraz daha direksiyonu kendinize göre ayarlayacaksınız. Ben kendime göre bir ayar yaptım. Şimdi şanzımanından bahsedelim. Dışarıda bahsetmemiştik. on iki on iki şanzıman önceki J X C modellerinde sunulan şanzımanın aynısı.
Opsiyonel olarak sürüngen vites eklenebiliyor. Sürüngen vites eklendiğinde ise yirmi ileri yirmi geri şanzımana sahip oluyorsunuz. Şu anda kullandığımızda sürüngen vites bulunmuyor. Yani on iki on iki şurada dört ana vitesimiz, üç takviye vitesimiz ve power shuttle'ımızla beraber on iki ileri on iki geriyi debriyaja basmadan elde edebiliyoruz. Şimdi ana viteslerin bulunduğu konuma bakalım. Rahat ulaşıyoruz. Buradaki kısa bir kol, yükseltilmiş bir vitesin konumu var. Şöyle debriyaja basalım. Geçişlerine de bakalım. Ya traktörü çalıştırdığımızda daha da akıcı geçecektir ama çalışmadığı halde bile vites geçişlerini gayet beğendim. Boş pozisyona da hemen böyle, e, iyi bir şekilde geliyor, hızlı bir şekilde geliyor. Vitesin konumunu da rahat anlıyorsunuz. Geçişler de gayet akıcı. Bir de takviyeye bakalım. üç takviyenin geçişi de gayet güzel. Takviyeyi ikiye alırken eliniz burada biraz, yani hem dirseğinizin hem bu bölümün, e, arasına biraz daha girmiş oluyor. Yani çok rahat etmiyor. Buranın biraz geliştirilmesi lazım diye söyleyebiliriz. Bu da hidrolik kolların aşağı yukarı indirdiğiniz liftomatik özelliği geliştiğini söylemiştik. L O M yani L O M Plus adında yeni bir özellik geldi bu seriyle beraber. Aşağı indiriyoruz, yukarı kaldırıyoruz veya istediğimiz pozisyonda tutabiliyoruz. Ortaya aldığımızda kol neredeyse orada kalıyor. Tamamen yukarı kaldırma ya da tamamen çalışma, çalışma pozisyonuna indirebilme gibi özellikler standartta vardı. Şimdi araya bir konum daha ekleyebiliyorsunuz. J X seksen C'de ve yetmiş C'de bu özellik gelmiş oldu. Bu tarafa doğru devam edelim. İki tane U S B girişi günümüzün temel ihtiyaçlarından biri. Hemen onun yanında da geniş bir cep var. Buraya telefonumuzu da koyabiliriz diye düşünüyorum. dört tane, e, spool valve demiştik. iki giriş, iki de çıkış. Dolayısıyla iki tane onların kontrol kolları burada mevcut. Yeni traktörlerde T M R adında, Tractor Motor Regulation adında bazı değişimler, mecburi gelen kurallar var. Onlardan biri de bakın sarı renkli kuyruk milini işaret eden bir tuş. Daha önceki programlardan izleyenler bunu artık ezberledi, biliyor ama yeni izleyenler için tarif etmiş olalım. Kuyruk miliyle çalışıyorsanız operatör bulunduğu koltuktan kalktığı anda yedi saniye boyunca bir sinyal sesi duyuyor. Ardından traktörün motoru tamamen durmuş oluyor. Kuyruk mili tamamen durmuş oluyor. Örnek veriyorum, yem karma makinesini kullanıyorsunuz. yirmi dakika boyunca onu beklemenize gerek yok. Bunun gibi bir ihtiyaç varsa bu tuşa bastığınızda artık kuyruk mili siz kalksanız bile motor durmadan devam edebiliyor. Düğmeli bir dört çeker tuşunu burada görebiliyoruz. Şöyle devam ettiğimde sağ sütunun üzerinde klimanın dört farklı ayarı, sıcaklık soğukluk ayarı, çalışma lambalarını buradan aktif edebiliyoruz. Tepe lambasını buradan açabiliyoruz. Yukarı doğru S D kart girişli, U S B girişli bir teybimizi, Bluetooth bağlantılı bir teybimizi görebiliyoruz. Sağ tarafta bir kelebek camımız var. Sol tarafta da aynı şekilde kelebek camı var. Sol direğe döndüğümde burada silecek suyunu attığınız ve çalıştırdığınız, aynı zamanda akü şalterini de buradan direkt kapatabiliyorsunuz. Bu da güvenlik için T M R ile beraber gelmesi gereken zorunluluklardan biriydi. Burada düğmeli gayet pratik bir şekilde görebiliyoruz. Sağ taraftan devam edeyim. Takviye vitesin üzerine doğru el gazını burada rahat bir konumda ulaşabiliyorsunuz. Arka hidrolik kolların kontrolünü buradan yapabildik. Derinlik ve hassasiyet ayarını buradan yapıyoruz. Ancak çok ergonomik bir konumda değil.
E, dirseğinizi dayadınız, kolçağı kaldırdınız. Buradan biraz daha rahat ulaşıyorsunuz. Ancak yine de böyle hafif e, dar ve dirseğinizin e, konumundan dolayı zorlandığınızı söyleyebilirim. Biraz daha bence ergonomik olarak iyileştirilmesi lazım. Aynı şeyi kuyruk mili için de diyebiliriz. Fakat o biraz daha yüksekte olduğu için daha rahat kullandığımı itiraf etmeliyim. E, burada bir çakmaklık var. Sigara kullanmayın. Hemen önünde e, yine genişçe bir cep. Burada bir tane daha cep var. Ve burada da kuyruk mili hızlarını seçtiğimiz beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi ya da tekerleğin dönüş hızıyla beraber yol kuyruk mili denilen e, konumu seçebiliyoruz. Direksiyonun e, bulunduğu bölüme gelecek olursak Power Shuttle'ın kolu burada kısa ve e, topuzu büyük bir şekilde konumlanmış. Debriyaja basmadan ileri geri yapabilmeyi sağlıyor. Ortada boş pozisyonda biraz yukarı çekip kendinize çektiğinizde geri, sonra da ileri, bakın kullanalım. Hani böyle çok kaymak gibi akmıyor ama zorlayıcı bir yanı da yok. Dörtleri direksiyonun bu, orada bulunan bir tuşla devreye alabiliyoruz. Dijital ekranda, artık yeni dijital ekranda diyelim, ilerleme hızımızı görmek zorundayız, görebiliyoruz. Anlık yakıt tüketimimizi görebiliyoruz. Pullukla sürerken onu da gözlemleyeceğiz. Ve e, analog olarak da motor devrini, yakıt göstergemizi ve hararet göstergemizi burada görebiliyoruz. Kontak anahtarı sağ altta, direksiyonun hemen orada. Hava çıkışları da burada dört hatta beş tane sağda, beş tane solda. E, direkt ayaklarımıza doğru da üfleyebiliyor, bacaklarımıza doğru da, yukarı doğru da, yanlara doğru da üfleyebiliyor. Ön tarafta bir güneşliğimiz var. Şurada bir düğme gibi yer. Bastırdığınızda yukarı çıkıyor. Arka tarafta güneşlik var mı? Yok. Ee, arka camı şöyle bir açalım bakalım. Pistonlu bir şekilde açılabiliyor. Ulaşmak için burada hani ekstra bir tutma yeri yok. Biraz geriye doğru gidip buna ulaşmanız gerekiyor. Dikiz aynaları da son derece dikkat çekici. Oldukça büyük. Üst taraftaki biraz daha düz, alt taraftaki en geniş şekilde traktörün her yerine hakim olabiliyorsunuz. Oturduğumuz pozisyondan öne, arkaya nasıl hakim olabiliyoruz onlara bakalım. Traktörün burnunun hemen hemen ucuna kadar görebiliyoruz. Arka tarafa bakıyorum. Buradan da alt kontrol camı ile beraber lastiğin dip noktasına kadar e, gayet rahat görebiliyoruz. Dolayısıyla e, hakimiyetimiz oldukça iyi. Kabin direğinin hemen arkasına geliyor demiştim egzoz. Buradan baktığımda direkt tamamen egzozu örtmüş vaziyette. Kabinin üst çizgisi biraz daha eğimli geliyor böyle. O da yukarı doğru ferah bir izlenim veriyor açıkçası. Gaz ve frenin de pozisyonlarına bakalım. Gaza basarken ayağımız frene değmiyor. Burada gayet rahat. E, vitese de bacağımız değmiyor. Frene de ulaşımımız oldukça rahat. Debriyajı gayet yumuşak. Diferansiyel kilidini söyleyelim. Ayakla bastığımız mekanik bir diferansiyel kilidi var. Bir bilgi daha verelim. Şanzımanımız on iki on iki demiştik. Bu traktör kırk kilometre bölü saat hıza kadar çıkabiliyor. Yani karayollarındaki üst sınıra kadar ulaşabiliyor. Seri bir traktör.
Ee, şöyle bir bilgi de verelim. Bir önceki J X C modelleri, J X yetmiş beşler, onlar otuz kilometre hız yapıyordu. Ee, yeni kurallar gereği otuz kilometrenin üzerine çıkıyorsa traktör, siz frene bastığınızda dört tekerden birden frenleme yapmalı. İki çekerde bile olsanız dört çekere alıp onu dört tekerden birden frenleme yapmak zorunda. Dolayısıyla bu traktörde böyle bir özellik de gelmiş oldu. kırk kilometre hıza çıktığı için dört tekerden ani bir frenlemede kitlemesi söz konusu. Frenlerin de iyileştirildiğini böylece anlamış oluyoruz. Traktörün içerisinde pullukla sürüm yaparken tespit ettiklerimizi sizlere anlık olarak aktarmak istiyorum. Ee, az önce müşterisine traktörü anlatan Mehmet abimiz yanımızda, Baran Traktör'den Case I H'in Ankara'daki servisi, yetkili servisi. Bizim içerisinde bulunduğumuz kabin klimalı ve fanı açtığımızda gayet bu sıcakta rahat ettiğimizi söylemem lazım. İki kişi, hatta düşük ayarda tutuyoruz. Fan ikide, çünkü klimanın çalışmasını biliyorsunuz ki motordan güç çalıyor. Güç çekiyor mutlaka. O yüzden bunu söyledim. Şimdi bakalım anlık ilerleme hızımıza. Biz pulluğu beşli on bir inçlik bir pulluğu yaklaşık bir ya da iki yıldır nadasa bırakılmış veya mera olarak kullanılan bir tarlada sürüyoruz. İlerleme hızımız yedi kilometre, altı nokta dokuz ile altı sekiz yedi arasında değişiyor. İlerlediğimiz, e, hıza göre motor devrimiz yaklaşık bin dört yüz ile bin beş yüz arasında. Common Rail bir dizel motordan bahsediyoruz. dört silindirli bir motor ve üç nokta dört litrelik silindir hacmi var toplamda. Aynı zamanda İthal Iveco F beş C motor olduğunu da söyleyelim. Bizim ilerlediğimiz ana vites dörtte, yani en hızlı da, takviye vitesimiz de ikide, yani en serinin bir yavaşında pullukla, yani seri işlem yapılabilen bir toprak işleme aletiyle bu takviye vitesinde gitmek gayet uygun. Şu anda pulluğu çok rahat çekiyoruz. Bizim yakıt tüketimimizi de anlık görebildiğimizi söylemiştik. Şu anda bu tempo ile gidersek bir saatte harcayacağımız yakıt miktarı yaklaşık sekiz litre ile on litre arasında değiştiğini gözlemleyebiliyorum. Bulunduğumuz pozisyon itibariyle çok hafif bir meyille yokuş aşağı gidiyoruz. Ancak sıranın sonuna varmak üzereyiz. Orada bir de, e, hafif yokuş yukarı performansını da göreceğiz. Evet, kulaklar tamamen gömülüyor. Yaklaşık yirmi yirmi beş santim dolaylarında. Yine bin beş yüz devirde ilerliyoruz. Çok tatlı, ideal bir hız. Yine ilerleme hızımızı yedi nokta bir yedi nokta iki kilometre olarak, e, sürekli anlık takip ediyorum. Yakıt tüketimimiz de bazen on bir litrelere çıktı. Şimdi dönelim bir de, e, yokuş yukarı performansına bakalım.
Evet, Liftomatik'in kullanımını da burada görmüş oluyoruz. Ee, bir de Power Shuttle'ın kullanımını görelim. Düz gidebiliriz ama bir geri manevra yapalım. Bakınız, debriyaja basmadan pratik bir kullanımla ilerleyebiliyoruz. Seri bir tepkiyle hemen bulunduğumuz viteste hiç debriyaja basmadan ileri yönü seçtik, devam ettik. Evet, şu anda diğer çizgiye girdik ve pulluğumuzu iyice batırmasını istedim Mehmet abiden. Kulakların neredeyse üzerine aşan bir toprak görüntüsü. Bayağı derin sürüyoruz ve ben o anda ilerleme hızına bakıyorum. Yine yedi kilometre anlık yakıt tüketimimiz bu tempoyla gidersek, bu devirde gidersek saatlik on beş litre olacağını gösteriyor. Motor devremizi de biraz daha şöyle el, el gazı verdiğimizde bin altı yüz devirlere çıktığını gördüm. Biraz düşürüyoruz bin beş yüze. bin beş yüzde tutmaya çalışalım. Biraz yokuş yukarı meyille ilerliyoruz. Yakıt tüketimimiz anlık on üç on dört dolaylarında seyrediyor. İlerleme hızımız da yedi nokta üç kilometre. Biraz da kabin içerisine gelen sesten bahsedelim. Şu anda gözüm motor devrinde yaklaşık bin altı yüz bin yedi yüzlere çıktık. Hani biraz daha yüksek ses duyulabilecek şekilde. Yaka mikrofonuna gelen ses elbette biraz az olacaktır. Ancak hani şu anda benim kulağıma gelen ses yalıtımın biraz daha iyileştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bulunduğumuz toprak yağıştan dolayı nemi güzel, tavı güzel. iki yıldır sürülmeyen, kullanılmayan bir tarla. Bizim için de demo yapabilmek için güzel bir şart aslında. Traktörü de böylece yokuş yukarı ve yokuş aşağı biraz daha zorlamış olduk. Şimdi tekrar yokuş aşağı ilerlediğimiz bir noktadayız. Hızımız yaklaşık altı nokta sekiz. Pulluğa bakılırsa da yirmi beş santim derine iniyor. Yani kulaklar tamamen örtülüyor. İlerleme hızımız, hatta motor devrimiz bayağı düştü. Biraz daha gaz verirsek daha da seri gideceğiz diye düşünüyorum. bin beş yüz motor devrine ulaşacak şekilde gaz veriyoruz. Ve pulluğumuz gayet derin batıyor. Yakıt tüketimimizi yine anlık söylüyorum. Saatlik olarak söylüyorum. Dikkat ediniz lütfen. on iki, on üç, on dört o aralarda hani gaz verme durumuna göre ilerleyebiliyoruz. Evet sevgili seyirciler, bu programda Case'in yeni modeli J X seksen C'yi sizlere tüm detaylarıyla teknik bilgilerini anlatmaya çalıştık. Pullukla performansını beş kulaklı on bir inçlik bir pullukla göstermeye çalıştık. İlerleme hızımızı gördüğümüz, anlık yakıt tüketimimizi gördüğümüz yeni dijital ekran, yeni gelen bazı özellikler, Common Rail dizel motor, dört silindirli bir motor, bunun gibi özellikleriyle şu anda yetmiş beş beygir bandında kendini ispat eden, öne çıkan bir traktör modeli olarak özetleyebiliriz. Kabin içerisindeki sunduğu özellikler, hissettirdiği o genişlik ve kullanım konforu açısından da beğendiğimi söylemem gerekiyor. Bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş olduk. Bir başka programda bir başka traktörle tekrar karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.